Peygamber Efendimizin iki yönü vardır. Bir beşeriyet yönü, iki risalet yönü. Beşeriyet yönüyle bizim gibi bir insandır, içimizden birisidir. Risalet yönüyle ona vahiy gelmektedir. Ve bu ikisini Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala dengeli bir şekilde bize anlatıyor. Mesela Peygamberimize şu talimatı veriyor. Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir insanım. Yuha ileyye, ancak bana vahiy geliyor. Bunu anlamayan insanlar ise kendi devrinde demişler ki Ebe'asallahu beşeran rasule. Allah peygamber olarak bir insanı mı gönderdi? Ve kendi mantıklarına göre bir insan değil de melek gelmeliydi. Melek demeliydi ki ben Allah'ın size elçisiyim, size şunları şunları bildirdi. Ve işi biraz daha ileri götürüp diyorlar ki ya bir insandan da peygamber mi olur? مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ ve yemşi fil esvak. Bu nasıl peygamber böyle? Yemek yiyor, çarşıda geziyor. Halbuki tersinden bir mantık var burada. Madem yeryüzünde insanlar var, insanlara peygamber gönderiliyor. Gönderilecek peygamber insan olmalı ki insanlara örnek olsun. Yemek yemeli, nasıl yenildiğini bize öğretsin. Çarşılarda gezmeli. Çarşıda alışverişin adabı nedir? Nelere dikkat etmek gerekir? Bunları bizimle paylaşsın. Bu son derece ince bir nokta ve göz ardı edilmemesi gereken bir nokta. İşte Hazreti Peygamber mesela yemek yerken önünden yemek, besmele ile başlamak, başkasının önünden almamak gibi helalinden bunun olması, çok yenilmemesi, bütün bunları ölçü olarak bizlerle paylaşmıştır. Çarşıda gezmesi, mesela bir defasında çarşıda dolaşırken bakıyor birisi buğday satıyor. Peygamberimize ilhamen bildiriliyor ki elini daldır. Elini şöyle daldırdığında bakıyor eli ıslak. Demek alt tarafta ıslak olan var. Adama soruyor niye böyle? Ya Resulallah yağmur yağmıştı diyor. Peygamberimiz peki diyor üste koysaydın ya, insanlar ıslak olduğunu görseydi ya. Ve devamında da bize şunu bildiriyor. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Demek ki peygamber çarşıda da dolaşacak ki bu gibi ölçüleri hayatın içinden bizlere sunabilsin. Peygamberimizin bir başka yönü kendisinin hakim konumunda olması.
Yani insanlar diyelim mahkemelik meselelerini peygambere getiriyorlar. Ve peygamberimiz beşeri yönüyle orada bir değerlendirme yapıyor ve bize şu ölçüyü bildiriyor. Siz bana davacı davalı olarak gelirsiniz. Olur ya biriniz davasını daha iyi anlatır, ben de onun lehinde hüküm veririm. Ama her kime hak etmediği halde bir şey vermişsem bilsin ki ateşten bir parça vermiş olurum. İster onu alsın, isterse de almasın. Yani bakın burada beşeri yönüyle bu gibi durumlarda nasıl muamele edilecek onu bize göstermiş oluyor. Yoksa peygambere vahiy ile bildirilebilir de şu adam haklı, bu adam haksız. Ama bu muhakemede geçerli bir ölçü olmaz. Diğer insanlar nasıl yapacak? Diğer insanlar eldeki delile göre değerlendirme yapacaklar. Bize düşen peygamberimizin beşeri yönü ve risalet yönü, bunları ayırabilmek, hangi hali beşeriyetle alakalı, hangi hali risaletle alakalı temyiz edebilmektir.